Arkadaşlar, aracımız iki bin on altı Volkswagen Passat. Görmüş olduğunuz gibi bunda da lastik basınç işareti şu anda çıktı. Ben havaları kontrol ettim. Hemen ekrandan kart tuşuna basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şurada üç mesaj diyor. Mesaja tıklıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şuradaki ayarlara tıklıyoruz. Lastiklere geliyoruz. Set diyoruz. dört lastik lastiğinde basınç istenilen değerler içeriyor mu? Onayla diyoruz. Havasını vurduktan sonra. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu tuşlardan geri çıkıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi lastik basınç işaretimiz şu anda kayboldu.